Torbaya koydum hediyemi. Yolda gidiyorum şubeye. Ama nasıl gidiyorum? Diyorum ki Allah'ım şu an beni yanına al. Şu an o an. Şubeden içeri girdim. İçeri girdim bir de ne göreyim. Bu bir sabotaj bence. Böyle her şeyden nem kapan muhalif tipler olur ya. Bizi susturamayacaksınız. Sırayla geliyor evet. Bunlar hep kumpas. Bunlar şeyler. Artçı şoklar şu an oluyor. Bir de dua edelim elektriklerimiz gitmesin. Gerçi jeneratörümüz var.